Amedspor'da kamp tamamlanıyor. T F F ikinci Lig Beyaz Grup ekibi Amedspor, iki Eylül'de başladığı Bolu'daki yeni sezon hazırlık kamp çalışmalarını cumartesi günü tamamlayacak. Ligin ilk haftasında yirmi Eylül Pazar günü oynanacak Amedspor Anagold yirmi dört Erzincanspor karşılaşması saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak. İki etaplı hazırlık çalışmalarıyla sezona hazırlanan Amedspor, kendi tesislerinde sürdürdüğü çalışmaların ardında gittiği Bolu'da on günlük kamp gerçekleştirdi. Sabah ve akşam olmak üzere günde çift idman yapan Amedspor, teknik direktör Aykan Atik nezaretinde güç depoladı. Kamp çalışmalarını yarın tamamlayacak olan Amedspor, üç günlük iznin ardında pazartesi günü Diyarbakır'da toplanarak ligin ilk haftasında kendi sahasında Anagold yirmi dört Erzincanspor'la yapacağı maçın hazırlıklarına başlayacak. Bakan Karaismailoğlu, Diyarbakır Eğil Karayolu'nu hizmete açtı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Diyarbakır Ergani Yolu Devegeçidi Köprüsü inşaatında incelemelerde bulunarak, Yeni Eğil yolunun açılışını gerçekleştirdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Strateji Daire Başkanı Yunus Emre Ayözen, Karayolları Genel Müdürü Abdülkadir Uraloğlu ve P T T Genel Müdürü Hakan Gülten ile Diyarbakır'daki temaslarını sürdüren Bakan Karaismailoğlu, yapımı tamamlanan Diyarbakır Eğil Karayolu'nda incelemede bulundu. Daha sonra yapımı tamamlanan Diyarbakır Eğil Karayolu'na geçen Bakan Karaismailoğlu, yolun açılışını gerçekleştirdi. Burada konuşan Bakan Karaismailoğlu, Eğil'in Diyarbakır'ın önemli kültür ve turizm bölgesi ile Peygamberler şehri olduğunu söyledi. Bakan Karaismailoğlu, İnşallah bu açacağımız yol, hem Diyarbakır'ın hem de Eğil'in turizmine, kültürüne katkılar sağlayacaktır. İnşallah bunun sonucunda ticareti ve ekonomisi istihdamı artacaktır. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum, dedi. Açılışın ardından Eğil'e geçen Bakan Karaismailoğlu ve beraberindekiler, Eğil Peygamber Türbelerini ziyaret etti. Açılışa Bakan Karaismailoğlu, Diyarbakır Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Münir Karaloğlu, AK Parti Diyarbakır Milletvekilleri Mehdi Eker, Ebubekir Bal ve Oya Eronat, kamu kurum müdürleri ile vatandaşlar katıldı. Bakan Karaismailoğlu'ndan Diyarbakır'a kırk beş bin metrekarelik millet bahçesi müjdesi. Bir dizi inceleme ve açılışlarda bulunmak üzere Diyarbakır'a gelen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, kente kırk beş bin metrekarelik millet bahçesi yapılacağı müjdesini verdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Strateji Daire Başkanı Yunus Emre Ayözen, Karayolları Genel Müdürü Abdülkadir Uraloğlu ve P T T Genel Müdürü Hakan Gülten ile Diyarbakır'da temaslarda bulunan Bakan Karaismailoğlu, Diyarbakır Bismil ve Diyarbakır Mardin Karayolu'ndaki yol yapım çalışmalarını inceledi. Burada açıklamalarda bulunan Bakan Karaismailoğlu, toplam uzunluğu altmış altı kilometre olan Diyarbakır-Mardin yol ayrımı, Bismil-Batman yolunun otuz dokuz kilometresinin tümünü sıcak karışım kaplamalı ve yirmi yedi kilometresini de Sathi kaplamalı bölünmüş yol olarak tamamladıklarını söyledi. Yolun önceki yıllarda tamamlanan bölümünün otuz dokuz, çalışmalarının devam eden kesiminin on dört virgül altı ve yeni ihale edilecek bölümünün on iki virgül dört kilometre olduğunu aktaran Bakan Karaismailoğlu, Diyarbakır-Mardin ayrımı Bismil-Batman yolunda kot farkının bulunduğu muhtelif kesimlerle Bismil şehir geçişinde çalışmalara başlandığını kaydetti. Söz konusu projenin dört ila yirminci kilometreleri arasındaki toprak işleri, sanat yapıları ve üst yapı işlerinin devam ettiğini dile getiren Bakan Karaismailoğlu, proje tamamlandığında iki nokta arasındaki ulaşım süresi kırk dört dakikadan otuz altı dakikaya inecek, bölgede yaptığımız hava, kara ve demir yolları yatırımlarıyla birlikte diğer iletişim yatırımlarının üretim, istihdam, ticaret, eğitim ve kültür yönünden bölgenin canlanmasını sağlanmasına yönelik katkılarının meyvesini gördük ve görmeye de devam edeceğiz, dedi. kırk beş bin metrekarelik Millet Bahçesi'ni Diyarbakır halkına hibe ediyoruz. Diyarbakır'a kırk beş bin metrekarelik Millet Bahçesi müjdesini veren Bakan Karaismailoğlu, bugün yaptığımız toplantıda kentin merkezinde bulunan Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün yanındaki Anıt Park, onun yanında eski stadyumun bulunduğu Millet Bahçesi, Sümerbank'ın bulunduğu şu an Sümerpark ve Karayolları Bölge Müdürlüğümüzün bitişiğindeki camiyle birlikte Karayolları lojmanları ve misafirhanesinin de bulunduğu kırk beş bin metrekarelik alan saydığım parklarla birlikte Millet Bahçesi'ne ilave edilmesi kararını aldık. İnşallah Diyarbakır'a çok büyük bir değer katacak, kentin değerine değer katacak önemli bir projeyi inşallah kırk beş bin metrekarelik alanı Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na Nihat Nurbaki atandı. Diyarbakır Valisi ve Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Münir Karaoğlu, yönetim kadrosunda yaptığı düzenleme çerçevesinde Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na Nihat Nurbaki'yi atadı. Nurbaki, belediyedeki görevine başladı. Diyarbakır Futbol Kulübü'ne Tahkim Kurulu şoku. Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu, daha önce aynı isim ile kurulan başka kulüp olduğuna dikkat çekerek üçüncü Lig ekibi Diyarbakır Futbol Kulübü'nün isim tescilini iptal etti. Futbol Federasyonu yönetimi tarafından onaylanan isim tescili geçersiz sayılırken, Diyarbakır ekibi ya eski ismi Diyarbakırspor ya da başka isimle yoluna devam edecek. Daha önce kurulmuş olan ve Diyarbakır Amatör Liglerinde mücadele eden aynı isimli kulübün itirazını değerlendiren Tahkim Kurulu, üçüncü Lig ekibi Diyarbakır Futbol Kulübü'ne yönetim kurulunun tescili ile verilen isim hakkını iptal etti. Tahkim Kurulu'nun kararında, Diyarbakır Futbol Kulübü Derneği'nin T F F Yönetim Kurulu'nun yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihli kararına karşı Diyarbakır Futbol Kulübü Derneği'nin, Diyarbakır Spor Futbol Yatırımları A Ş'nin müsabakalara iştirak ederken kullanacağı ismin değiştirilmesine dair talep doğrultusunda lige katılım isminin değiştirilmesine ilişkin yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihli kararına itirazı incelendi. Yapılan müzakere neticesinde Diyarbakır Futbol Kulübü Derneği'nin itirazının kabulüne, oy çokluğu ile karar verilmiştir, denildi.
Bu kararın ardında büyük bir şok yaşayan Diyarbakırspor'un ne yapacağı merak konusu oldu. Ligin başlamasına bir hafta verilen bu karar karşısında şaşkına dönen Yeşil Kırmızılı Kulübün yola Diyarbakırspor olarak devam etmesi ya da yeni bir isim için karar alarak Futbol Federasyonu'na başvurması bekleniyor. Öte yandan kamp çalışmalarını bugün tamamlayacak olan Yeşil Kırmızılı takımın üç günlük iznin ardında pazartesi günü ligin ilk haftasında Manisaspor'la deplasmanda yapacağı maçın hazırlıklarına başlayacağı kaydedildi. Anlaşmaya varılan çok önemli transferler olduğu ve bunların açıklanacağı da belirtildi. Diyarbakır'da aynı manzara, yasak olmasına rağmen düğün konvoyları devam ediyor. Koronavirüs vakalarında artışın yaşandığı iller arasında yer alan Diyarbakır'da, İçişleri Bakanlığı'nın ve Valiliğin yasak kararları yine hiçe sayıldı. Vatandaşlar, gece geç saatlere kadar düğün yapıp, ardından da konvoy düzenledi. Düğün konvoyu, daha sonra yolu bir süreliğine trafiğe kapattı. Sözde eğlence, koronavirüsün yayılmasına davetiye çıkardı. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında alınan tedbirler sonrasında bir Haziran'da normalleşme adımları atılmaya başlanmıştı. bir Temmuz'da ise yayımlanan genelgeyle düğün salonları uzun bir aradan sonra kapılarını tekrar açmıştı. Yeni normalleşme sürecinde vakaların artış gösterdiği Diyarbakır'da salgınla mücadele kapsamında maske takma zorunluluğu, sosyal mesafe kuralına uyulması ve düğün saatlerine kısıtlama getirildi. Kentte yasak olmasına rağmen düğün saatlerine uyulmadığı ve konvoylar yapılmaya devam ettiği görüldü. Düğün konvoyunun ara ara durup yolu trafiğe kapatması koronavirüsün yayılmasına davetiye çıkardı. Yaşananlar kameralara yansıdı. Diyarbakır'da son dokuz ay içinde doksan dört milyon kök kenevir, otuz iki ton esrar ele geçirildi. Diyarbakır'da iki bin yirmi yılı içinde düzenlenen operasyonlarda doksan dört milyon beş yüz otuz iki kök kenevir, yüz yetmiş beş bin kök skank ve otuz iki ton esrar maddesinin ele geçirildiği bildirildi. Jandarma Genel Komutanlığı'nın resmi Twitter adresi üzerinden yapılan açıklamada, Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'nca, iki bin yirmi yılı içerisinde yapılan narko-terör operasyonlarında doksan dört milyon beş yüz otuz iki kök kenevir bitkisi, yüz yetmiş beş bin kök skank bitkisi, otuz iki ton esrar, iki piyade tüfeği, altı el bombası ve beş tabanca ele geçirildiği belirtildi. Diyarbakır'da son yetmiş yılın en ağır karpuzu yetiştirildi. Diyarbakır'da onuncu Kültür ve Karpuz Tanıtım Etkinlikleri başladı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü bahçesinde düzenlenen etkinlikte en ağır karpuzlar yarıştı. elli altı kilo iki yüz gramlık karpuz hem yarışmanın hem de son yetmiş yılın en ağır karpuzu oldu. Diyarbakır'da onuncu Kültür ve Karpuz Tanıtım Etkinlikleri düzenlenen karpuz yarışması ile başladı. Etkinliğe Sur Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Abdullah Çiftçi, Diyarbakır Tarım ve Orman İl Müdürü Mustafa Ertan Atalar, kamu kurum müdürleri, S T K temsilcileri, çiftçiler ve davetliler katıldı.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında Diyarbakır Tarım ve Orman İl Müdürlüğü bahçesinde düzenlenen yarışmada en ağır karpuzlar tartıya taşınarak tartıldı. Burada birinciliği elli altı kilo iki yüz gramlık karpuzu ile Adil Aydın aldı. Adil Aydın'ın tarlasından çıkan elli altı kilo iki yüz gramlık karpuz, aynı zamanda son yetmiş yılda Diyarbakır'da yetişen en ağır karpuz olma özelliğini de aldı. Yarışmada elli bir kilo beş yüz gramlık karpuz ikinci ve elli kilogramlık karpuz ise üçüncü oldu. Yarışmada birinci gelen karpuz yetiştiricisine beş bin, ikinci olan yetiştiriciye dört bin ve üçüncü olan yetiştiriciye ise üç bin lira ödül verildi. Bu ağırlık son yetmiş yılın rekoru. Çiftçi Adil Aydın, elli altı kilo iki yüz gramlık karpuzun son yetmiş yılın en ağır karpuzu olduğunu söyledi. Aydın, karpuz elli altı kilo iki yüz gram, yetiştirdik şu anda, mutluyuz, gururluyuz, niyetimiz ödül almak değil, yok olmuş olan bu tescilli ürünümüzü ileriki dönemlerde çocuklarımıza, torunlarımıza anlatmaktır, bundan başka bir amacımız yoktur. Tabi birinci olmak mutluluk verici, gurur verici bir durum ama dediğim gibi bizim için yok olan bu ürünü ileriki dönemlere taşımaktır, dedi. Tören, yarışmada dereceye girenlere hediyelerinin verilmesinin ardından sona erdi. Diyarbakır'da şüpheli ölüm. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde on sekiz yaşındaki genç kız, evinde başından silahla vurulmuş halde bulundu. Olay, dün akşam saatlerinde Silvan ilçesi Kazandağı mahallesinde meydana geldi. on sekiz yaşındaki Zehra E., akşam saatlerinde eve geldikten sonra odasına geçti. Bir süre sonra silah sesi duyan yakınları odaya girince Zehra'yı başından vurulmuş halde buldu. Haber verilmesi üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Zehra E., olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından ambulansla Doktor Yusuf Azizoğlu Silvan Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Genç kız, burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Zehra E.'nin cansız bedeni otopsi işlemleri için morga kaldırılırken, olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı. Otizmli torununa eğitim kliniği bulamadı, bir milyon lira harcayarak kendisi yaptı. Diyarbakır'da otizmli bireyler için sağlıklı çalışma alanı olmadığını gören torunu da otizmli olan Yılmaz Elaldı, milyonluk yatırım yaparak otizmli çocuklar eğitim kliniği açtı. Elaldı, maddi durumu olmayan otizmli ailelerin eğitim kliniğinden ücretsiz faydalanması talimatını verdi. Diyarbakır'da otizmli beş yaşındaki torunu Osman Elaldı için eğitim alabilecekleri yer bulamayan Hacıbaba Pastaneleri Yönetim Kurulu Başkanı Yılmaz Elaldı, bir milyonluk dev yatırım yaprak hem kendi torununun hem de maddi durumu olmayan otizmli ailelerin yararlanması için bağışladı. Aba Klinik adı altında Özel Yahya Osman Elaldı Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ni yaptıran Yılmaz Elaldı, açılışı gerçekleştirilen klinik gelirinin yüzde ellisini öğretmen ve çalışanların masrafına ayırırken geri kalanını ise maddi durumu olmayan otizmli bireylerin hizmeti için bağışlama kararı aldı. on beş sınıflı otizmli çocuklara hizmet verecek.
Yılmaz Elaldı, bir milyon liraya mal olan on beş sınıflı yedi öğretmenli Özel Yahya Osman Elaldı Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdi. Türkiye genelinde büyük başarılar elde eden özel eğitim profesörü Bünyamin Birkan'ın da tecrübelerinden yararlanılarak açılan merkeze ilerleyen dönemlerde dünya genelinde otizmde başarılara imza atan Hindistan ve İngiltere'de bulunan öğretmenlerin de klinikte eğitim vereceği öğrenildi. Açılışta bir konuşma yapan Yılmaz Elaldı, torununun otizmli olduğunu belirterek, sağlıklı bir eğitim alamadıkları için bu girişimde bulunduklarını söyledi. Elaldı, ABA Klinik olarak Güneydoğu'da böyle bir kliniğin olmadığını öğrendik, bölgedeki hastalara bile bakılması için buraya Türkiye'nin en iyi hocası Bünyamin Birkan da bize katılarak destek verdi, böyle hocaların buraya gelmeleri için bu ihtiyacı duyduk, buranın öğretmenleri var, burslu öğrenciler olacak ve fakir fukaranın çocuklarına bakılacak, buranın yüzde elli geliri komple fakir fukaranın çocukların hizmeti için kullanılacak, fakir ailelerimizin çocuklarına verilecek eğitimlerde biz ücret almayacağız, Hacı Baba pastaneleri olarak karşılayacağız. Şu an mevcut okul bu bölgede olmayan bir okul, bu bölgedeki insanlarımıza daha güzelleri yakışır anlayışıyla, daha güzellerini de inşallah yapmaya çalışacağız. bir milyon lira yatırım yapıldı, kim burada ufacık bir destek görürse annelerin sütü gibi helal olsun, dedi. Klinik Diyarbakır ve bölgesine değer katacak. Dünya genelinde uluslararası akademik birliklerle eğitimlerini sürdürdüklerini aktaran özel eğitim profesörü Bünyamin Birkan, bu kliniğin Diyarbakır ve bölgesine çok büyük değer katacağını vurguladı. Profesör Doktor Birkan, otizmin bilinen tek çaresi eğitim ama doğru ve bilimsel kanıtı olan eğitim, fakat bu eğitim konusunda olan metotlarda maalesef ülkemizde yetişmiş personel sıkıntısı var. Bu eğitimi doğru yaptığınızda, etkili verdiğinizde otizmli çocukların hayatında önemli bir gelişme sağlayabilir, çok iyi bir derecede ilerleyebilirler. ABA otizmli bireylerin eğitiminde bilinen en etkili eğitim modeli, dolayısıyla bu eğitim modelinin Diyarbakır'da açılıyor olması da çok önemli, çok güzel. Özellikle otizmli çocuğu olan aileler bu hizmetlerden yararlanmak için farklı şehirlere gidiyorlar ama bu eğitim ayaklarına geliyor. Bizim uluslararası standartlara uygun eğitim modelimiz var. İstanbul'da uzun yıllardır bu işi yapıyoruz, uluslararası akademik birliklerle bu işi yürütüyoruz. Biz ABA olarak tecrübelerimizi ABA Klinik'le paylaşıyoruz. Burada eğitmenlerin yetiştirilmesinde bir rolümüz var. Çocuklar için etkili eğitim programları geliştirilmesi ve bunların takip edilmesi konularında tecrübemizi paylaşıyoruz, diye konuştu. Diyarbakır ve bölgede bilimsel dayanıklı metotları yaygınlaştırmak istiyoruz. ABA Klinik Müdürü ve Özel Eğitim Öğretmeni Süleyman Bayram, otizmli ailelere çağrıda bulunarak kliniklerine davet etti. Bayram, biz bu kliniği otizmli bireylere bilimsel metotlarla uluslararası standartlara uygun eğitim vermek üzere kurduk. Kliniğimizde on beş sınıfımız bulunmakta, üçü yoğun okul programı için, diğer kısımları ise destek eğitim için kullanıyoruz. Kliniğimizde yedi öğretmen şu an görev yapıyor, İhtiyaç halinde öğretmenlerimiz artacaktır. Klinik kontenjanı elli ama sürekli gelişimini tamamlayıp mezun olan öğrencilerden sonra sirkülasyon yaparak yeni kayıtlar alacağız. Diyarbakır ve bölgede otizmli bireylere uygun bilimsel dayanıklı metotları yaygınlaştırmak istiyoruz.
Bu anlamda merkezimizi A B A Klinik olarak kurduk. A B A otizmli bireylerde kullanılan bilimsel dayanıklı tek metot, bu metodun geliştirilmesi ve yaygınlaştırılmasında çalışmalarımız olacaktır. Bu çalışmaları daha fazla kitleye duyurmak adına bu yöntem hakkında bilgi almak için herkesi kliniğimize bekleriz, şeklinde konuştu. Konuşmaların ardından kliniğin açılışı gerçekleştirildi. Otomobiller kavşakta çarpıştı, beş yaralı. Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde iki otomobilin çarpıştığı ve araçlardan birinin takla attığı kazada beş kişi yaralandı. Kaza, Kayapınar ilçesi Fırat Mahallesi Mezopotamya Bulvarı üç yüz ikinci sokakta meydana geldi. İddiaya göre, otuz bir A E E yedi yüz altmış sekiz plakalı otomobil, kavşağa süratle girmesiyle, yirmi bir A A C yedi yüz yetmiş üç plakalı otomobile çarptı. Otomobillerin çarpışması sonucu, yirmi bir A A C yedi yüz yetmiş üç plakalı araç takla attı. Çevredeki vatandaşların haber vermesi üzerine kaza yerine yüz on iki sağlık ekipleri ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar sıkıştıkları araçtan çıkarıldıktan sonra olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından kentteki hastanelere sevk edildi. Polis, kazayla ilgili soruşturma başlattı. Piknik tüpünden sıçrayan alev evi küle çevirdi. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde bir ev, piknik tüpünden sıçrayan alevler nedeniyle küle döndü. Yangında beş kişilik aile dumandan etkilendi. Olay, Merkez Bağlar ilçesi beş Nisan Mahallesi sekiz yüz kırkıncı sokakta meydana geldi. İddiaya göre, yanan piknik tüpünden yükselen alevler, sıçradığı süngeri tutuşturdu. Dört katlı binanın giriş katında çıkan yangın, hızla yayılmaya başladı. Komşuların haber vermesi üzerine olay yerine çok sayıda yüz on iki acil sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Tahliye edilen apartmanda çıkan yangın, kısa sürede söndürüldü. Aralarında çocukların da bulunduğu beş kişilik aile dumandan etkilendi. Dumandan etkilenen vatandaşlara ilk müdahale, olay yerine sevk edilen ambulanslarda yapıldı. Aile üyelerinin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken, olayla ilgili inceleme başlatıldı.